ve üzerlerindeki namaz borcunu kaza etmeden, hani eda etmek var, bir de eda edemediğini siz söyleyin, kaza etmek var. Kaza etmeden, tevbe etmeden namaz tevbesi kaza etmek de olabilir. Üzerinde şu kadar namaz borcu olan adam, Ya Rabbi tevbe ettim, istiğfar ettim, beni affet dese, böyle bir tevbe olmaz. Ne yapması lazım kılmadıkları namazı? Kaza etmesi lazım. Namaz günahından kurtulmanın çaresi kılmadıkları namazları kaza etmesidir. Tevbeyle olmaz. Mesela diyelim ki bir adamın üzerinde 5 yıllık kaza namazı var. Veya namaz borcu var diyelim. 5 yıllık. Ne yapacak? Kesinlikle karar verecek, Ya Rabbi şu andan itibaren üzerimde kazaya kalmış bulunan, vaktiyle kılamadığım, eda edemediğim namazlarımı kaza etmeye niyet ediyorum diyecek ve başlayacak. Her gün bir günlük namaz kılarsa bu 5 yıllık namaz borcu ne zaman tükenir siz söyleyin? 5 yılda tükenir. Her gün 2 günlük kaza ederse 2,5 senede tükenir. Demek ki her gün 2 günlük namaz borcunu kaza etmeye niyetlense ve sabah namazından itibaren başlasa, niyeti bu, kararı bu, kalbi, gönlü buna karar verdi, başladı, 3 ay devam etti. Aksatmadan kararını, niyetini devam ettirdi. 3 ay sonra ya bir kaza geçirerek yahut da bir başka yoldan ölüm gelip bu Müslümanı bu dünyadan götürse, 5 yıllık namaz borcu vardı, kesinlikle kaza etmek niyetiyle, kararıyla başlamıştı. 3 ay devam etti, 4. ay öldü gitti. Bu adamın borcu ne olacak? Alimlerimiz diyor ki, niyetül mümini hayrun min amelihi hadisi şerifine göre, eğer Allah bu adama 5 yıl ömür verseydi, namaz borcunu siz söyleyin, silecekti, kaldıracaktı. Ama elinde olmadığı için, Allah bunun ömrünü böyle takdir ettiği için, Allah'ın elinde olduğu için, aynen 5 yıllık namaz borcunu ödemiş gibi kabul ediyor, hiç borcu kalmıyor. Bilmem anlaşıldı mı? Niyetül mümin, müminin niyeti. Yeter ki niyet edesin ve devam edesin. Aksatmayacaksın. Niyetinle gayretinde bir çelişki olmayacak. Niyet etti ama daha başlamadı. Olmaz. Başlamak niyetin ciddiyetini gösterir. Başlayacaksın. Bir Müslüman <clears throat> böyle bile bile namaz borcuyla ebedi aleme göçmemelidir. Bir yanlış kanaat daha aşılanmış millete.